Bugünkü eğitim yapılanmasının pek çok başka toplumsal kurumda olduğu gibi eğitimde de bugünkü yapılanmanın artık anakronik hale geldiğini, bugün, bugünkü elimizdeki teknik imkanlarla eğitimi dört duvar arasına sıkıştırmamamız gerektiğini öteden beri söylüyorduk. Gerek yayıncı olarak Ivan İlyiç'in Okulsuz Toplum kitabının e, çevirisi vesilesiyle, gerek daha sonra e, köşe yazarı, televizyon programcısı olarak hep bu görüşü, yani artık e, eğitimin e, ilkokuldan üniversiteye kadar eğitimin e, sanayi e, sanayi devriminin doğal sonucu olan fabrika düzeninde örgütlenmiş okullar yerine, kurumlar yerine, eğitim kurumları yerine e, daha açık mimarili, e, daha açık uçlu bir eğitim sürecinin e, gelmekte olduğunu, gelmesi gerektiğini ve gelmekte olduğunu savunan işler ve şey, sözler söyledik. Mesela e, yönet, danışmanlığını yaptığımız bir televizyonda o günlerde en gözde kliplerimizden bir tanesi e, Pink Floyd'un e, Duvar albümü, The Wall albümündeki e, eğitimle ilgili şarkıydı. Keşke e, o işi becerebilsem, biraz e, iletişim becerim olsa da becerebilsem de şimdi size buradan o e, şeyi, The Wall albümünü, e, o şarkıyı dinletebilsem. Orada söylemek istediğimiz her şey müzik, çok güzel bir müzik eşliğinde ve çok güzel bir klip e, düzen, e, senaryosuyla aktarılıyor. Öğrenciler e, bir taraftan kaz adımlarıyla e, uygun adım e, okula adeta bir e, kıyma makinesi tas, tas, biçiminde tasarlanmış okula e, gir, giriyorlar. Orada belli işlemlerden geçirildikten sonra öte taraftan mamul e, ürün e, mamuller olarak, mamul e, öğrenci, yani eğitilmişler olarak dışarı çıkıyorlar. Bu fabrika düzenine göre, fabrika düzeni anlayışında örgütlenmiş olan e, eğitim kurumları modelinin en e, çarpıcı e, eleştirilerinden biri idi. Tabii bunun e, başka teorik düzlemde dediğim gibi Ivan İlyiç'in açık toplum üzerine yazdıkları, açık, affedersiniz, e, okulsuz toplum üzerine yazdıklarıyla e, birlikte düşünüldüğünde bu işin zamanı gelmişti. Zaten zamanı gelmişti. Dedim ki arkadaşlar, bundan sonra mimar arkadaşlar özellikle eğitim kurumları ile ilgili mimari e, projeler üzerinde çalışırken bir yandan kenardan Pink Floyd'un The Wall albümünü e, uzaktan uzağa dinlerlerse çok iyi olur demiş idim. Şimdi tamam, vaktini doldurdu diyoruz. An, anakronik hale geldi diyoruz. Ben bunu e, aranızda bu, bu tür e, sohbetlerimi daha önce dinlemiş olan arkadaşlar var. Onları biliyorum. Onlar kusura bakmasınlar ama o örneği bir kere daha vereceğim. Ben bu e, e, zamanı geçmişliği, anakronik hale gelmeyi şu örnek üzerinden anlatmaya çalışıyorum. Şimdi e, büyük şehirlerde pek mümkün değil ama diyelim kırsal alanlarda, e, tenha bir yerlerde, e, bir dağ başında e, bir akşam, bulutsuz bir akşam gökyüzüne baktığınız zaman e, gökyüzünde milyonlarca yıldız görüyorsunuz. Görüyoruz. Fakat gökbilimciler diyorlar ki o gördükleriniz sizi yanıltmasın. O gökyüzünde gördüğünüz yıldızların büyük bir kısmı artık yok. Yok, onlar söndü. Ama onlar o kadar uzaktalar, o kadar uzaktalar ki ışıkları şu kadar milyon ışık yıl sonra ancak buraya geldiği için biz onların yani şu kadar milyon yıl önce zaten sönmüş olan o yıldızların ışığını bugün sanki varmışlar gibi görüyoruz. Yani tıpkı güneşin ışığının dünyaya sekiz dakikada gelmesi gibi. Bu ne demektir? Hiçbir zaman güneşi gerçek zamanlı olarak görmüyoruz. Yani şu anda güneşe baktığımız, bakmayalım da e, bakar gibi yaptığımızda oradaki güneş sekiz dakika önceki güneş. Yani güneş bir anda patlasa, yok olsa biz onu ancak sekiz dakika sonra idrak ediyoruz. İdrak edebiliriz eğer hala hayatta kalmışsak. Dolayısıyla bazı sosyal kurumlar da böyle. Okul da bunlardan biri. Sanayi devriminin kendine özgü koşullarında ve o zamanın şartlarında etkili olabilecek ve olmuş bir biçimde örgütlenmiş olan eğitim sistemleri artık değişen üretim teknikleri, değişen çalışma koşulları, değişen toplumsal ilişkiler nedeniyle aşılmış olan, o dönemin aşılmış olan koşullarının ürünü olarak hayatiyetlerini artık daha fazla sürdüremezler idi. Zaten öyleydi. Ha, zaten öyle. Ha, ama buna rağmen biz, biz yani siyasetçiler, akademikler, yetişkinler, iş adamları, e, kanaat önderleri, anneler, babalar olarak Bu sanayi devriminden müdevver, sanayi devriminden bize kalmış olan bu okul yapısını, eğitim sistemini başka nedenlerle, kendimize mahsus başka nedenlerle, eğitimin kendi gereklerinin icabı olarak değil, bizim başka hesaplarımız nedeniyle hala sürdürüyor olabiliriz. Ama artık bunun zamanı doldu. Bunu böyle köşe yazılarında daha net, Milli Eğitim Bakanı iken biraz daha dolaylı cümlelerle anlata anlata gelirken, şimdi birden Covid on dokuz bütün bu anlatmaya çalıştıklarımızı e, herkese hiç böyle teorik e, zeminlere ihtiyaç duymadan gösterdi. Başka bir eğitim sistemi mümkündür, başka eğitim süreçleri mümkündür ve hatta giderek gereklidir. Bunu hepimize, bütün dünyaya gösterdi.